bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan yedi. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa dokuz yüz yetmiş bir. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Anlatım bozukluğu olan cümleleri işaretiyle belirleyiniz. Cevap. İkinci aşağıdaki cümlelerdeki anlatım bozuklukların nedenlerini belirleyiniz. Cümlelerin düzeltilmiş şekillerini boşluğa yazınız. Cevap. bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.